Şunun güzelliğine bak senin.
Şunların güzelliğini.
Ağzını burnunu yemeyeyim ben ya. Çok çok tatlısın sen ya. Çok güzelsiniz ya. Çok güzelsin. Çok. Oy tatlım değil mi? Kekik topluyoruz. Öksürüğü azaltan, sindirim sistemini koruyan, kan dolaşımını hızlandıran ve kan basıncını düzenleyen, kalp sağlığını destekleyen, sakinleştirici, bakteri ve mantı, mantarı önleyici etkiye sahip bir bitki.
Başladık toplamaya kekiğimizi. Buradan başlıyoruz.
Yanaştırdı. Oo, harika.
<laughs>
Et, tavuk, balık ve sebze yemeklerine lezzet katan, pizza, makarna ve çorbalarda baharat olarak kullanılan muhteşem kokulu kekik topluyoruz.
Bak, aha, bak şu keki.
Şimdi
Bak şunu kopar. Bak.
kekiğin faydaları saymakla bitmez. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Tamamen doğal, yüzde yüz.
Muhteşem. Tamamen doğal. Yüzde yüz organik kekik. Topladın mı bayağı?
Evet, bayağı topluyor.
Ay çok güzel değil mi?
Böyle bayıltıcı bir kokusu var böyle, var ya.
Evet, bayıltıcı.
Böyle bir koku yok yani.
Harikasın.
Böyle bir koku yok vallahi.
Hayda. Geçen sene de toplamıştık değil mi?
Geçen sene de topladık aynı yerden, buradan.
Aa Haydar. Kekik tarlası buldum. Bakar mısın? Bak bir sürü.
Hı hı.
Vay bir sürü.
Ben alayım onları.
Toplayalım. Vay harika.
Hı hı.
Şurada da var bak.
Hı, orada da var. Bak burada bir oylum bitmiş.
Şurada şurada.
Hı hı. Bir oylum bitmiş burada. Şu yabancı otları almayalım. Hı.
Gördün mü bak. Allah Allah Allah. Çok harika bir coğrafyası olan Çorum Misler Ovacığı köyündeyiz. Kekiklerimizi topladık. Muhteşem kokular eşliğinde evimize doğru yola çıkıyoruz. Çok eğlenceli vakit geçirdik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu arada videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. O muhteşem yorumlarınızı bekliyorum. Muhteşem güzellikleri olan bir coğrafyadayız. Çorum Misler Ovacığı köyünde. Manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Kekiklerimizi topladık ve eve dönüş yolundayız. Sonbaharı dibine kadar yaşıyoruz. Şu manzaranın güzelliğine bakın.
Sizlere de çok güzel, çok sıcak, çok sevgi dolu bir e, sonbahar geçirmenizi diliyorum.
Toplamışız.
Topladığımız kekikleri hemen büyük sinimize alıyoruz. Ay ne kadar çok toplamışız ya.
Çok toplamışız.
Ama var ya kokusu sardı, her yeri sardı.
Oo, şunun kokusuna bak arkadaş ya. Böyle bir koku yok ya sanki. Böyle kurur mu diyorsun bu?
Kuruyacak o.
Hiç şöyle kurur.
Kuruduktan sonra da onları böyle ufalayacağız.
Hı hı.
Toz haline getirip eleyeceğiz ve kavanozumuza dolduracağız. Ay maşallah nasıl güzelsin. Sen çok güzelsin. Şöyle. Vay vay vay. Bunu ikiye mi bölsek acaba?
Hı? Bunu ikiye bölmemiz gerekebilir.
İkiye bölmemiz gerekebilir evet.
Hı hı. Ya da şöyle bir, bir gün dursun, bir kurusun.
Koy bakalım bir kurs.
Hı hı.
Ay ne kadar çok toplamışız.
Hı. Bir gün bir dursun sadece.
Maşallah nazar değmesin. Bir günümüz de böyle geçti.
Şimdi dibinde var. Bunu, bunu dökeyim, bunu içine
Döksene. Ama toprak da vardır.
Olsun.
Gerçi onu eleriz de.
Eleriz.
Tamam. Ay ellerimize sağlık. O kadar güzel oldu ki. Şuraya bakın ya. Harika. Şöyle bir dolanayım mı? <laughs> Çok güzel. Bu güzelliklerle sizleri baş başa bırakıyorum.
Benim güzelim ye.
Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.